Kemal Keskiner ismim. Bir seneye yakın oldu bu mesleği yapıyorum. Ya günüm sabah kalkıyoruz. 6'da evden çıkıyorum. Karanlıkta çıkıyoruz yola. Millet uyurken biz mesaiye başlıyoruz. Geliyorum, malzememi alıyorum. Direkt mıntıkamdan başlıyorum. Her meslekte sıkıntı olduğu gibi bu mesleğin de sıkıntıları var. Yanında çöp konteyneri varken biraz ileride yer atıyor yani, konteynere götürüp de atmıyor. Alıyorsun tabii, almayla bitmiyor. Tekrar dönüp yine atıyorlar. Yani biz elimizden geleni yapıyoruz. Onların da biraz bize karşı duyarlı olması gerekiyor. Tabii ki Sivas'ın çarşı bölgesi önemli. Çarşının her daim temiz olması lazım. Yani misafir geliyor, şu geliyor, bu geliyor. Yani her tarafın temiz olması lazım. Bizim kadar onların da duyarlı olması gerekiyor.